Nasıl yapacağım diye sorduğumda cevap şu çıktı bende. Umut veren faaliyetler. Mesela az önce bahsettiğim bir kira bir yuva kampanyası ve sonuçları bana inanılmaz umut verdi. İşte ekiplere yardımcı olmak inanılmaz umut verdi. Toplanan paraları görmek umut verdi. Destek olmak, maddi olarak destek olmak umudumu büyüttü içimdeki. Dolayısıyla da yani bendeki cevap da bu, sen de çok güzel değindin. Umut veren faaliyetlerin içinde olmak, hatta öyle faaliyetler üretmeye çalışmak. İşte bu yaptığımız programda belki onlardan bir tanesi. Neden olmasın, değil mi?
Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Kesinlikle.
Oldukça uzun bir program oldu ve bana çok güzel vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederim. İzleyicilerimizin de çok keyif aldığını, keyifle izlediklerini umuyorum. Söylemek istedikleriniz varsa dinleyeyim, yoksa kapatacağım programı. Ufukçum var mı?
Aslında yok Gözde ama Almanya dışında Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler de çok fazla yardım yaptı.
Evet, evet.
Dünya Sağlık Örgütü de, yani bunlardan da bahsetmesek olmaz. Onlar da çok ciddi oranda inanılmaz destekler yaptılar ve yapacaklar da önümüzdeki günlerde bir bağış aksiyonu gerçekleştirecek Avrupa Birliği İsveç'le birlikte, İsveç Başbakanlığı'nda, evet.
Kesinlikle. Doğru.
Hı hı.
Evet.
Yani çok ciddi bir aksiyon yapacaklar Mart ayında.
O da çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Ben de hepimiz tek yürek olarak bu zor dönemi, bu ağır duyguları ve tüm zorlukları aşacağız diye düşünüyorum.
Senin
Çok teşekkür ediyorum böyle bir ortam oluşturduğun için Gözdeciğim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Değerli vakitlerini bize ayırdıkları için. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.